Başardın bunu diyor. Ee, en az on eğitici geldi, başaramadı. Sen nasıl yaptın bunu diyor. Ee, Şahin eğiticisinin verdiği cevap şu. Ee, çok basit kralım diyor. Sadece kuşun üzerinde durduğu dalı kestim diyor. Net. Ee, hepimiz aslında böyle yapıyoruz. Yani üzerine konduğumuz dallarımız var. Ee, konfor alanlarımızın dışına çıkamıyoruz. Ee, güvenlik alanlarımızın alanına çıkamadığımız için de istediğimiz yönde bir değişim gerçekleştiremiyoruz. Özgüvenimizi artıramıyoruz. Ee, işte tam böyle bir durum başımıza gelir de eğer e, uçmamız gerekiyorsa üzerinde durduğumuz dalı bir şekilde kesmemiz, kırmamız gerekiyor. Konfor alanımızın dışına çıkmamız gerekiyor. Ee, istediğimiz o muhteşem uçuşu gerçekleştirmek için çok daha fazla beklemeye gerek yok. Ne yapacağız? O dalı kesip oradan ayrılacağız. Eğer o dalı kesip konfor alanımızın dışına çıkamazsak, e, şunu bilmek gerekiyor ki bizim cesaret edemeyeceğimiz şeylere cesaret edip o riskleri alanlar şu anda bizim yaşayamadığımız hayatı yaşıyorlar. Bizim hayal ettiğimiz hayatı yaşıyorlar. Bunu unutmamak lazım. <coughs> Evet, etkili iletişimin önündeki engelleri anlatmaya devam edeceğiz. Bu arada gelen mesajlar varsa bunu da size birazdan e, ulaştıracağım. Evet, nasihat etme iletişimin önündeki en büyük engellerden birisidir. Büyük küçük kim olursa olsun hiç kimseye nasihat etmek zorunda değiliz. Unutmayın bunu. Şöyle yap, böyle yap, bunu bu şekilde yapmalısın, şöyle hareket etmelisin. Buna üzüleceğine oturup dersini çalışsan daha iyi olur. Mesela çocuğa söylediğimiz şeyler. Yoruluyorum diye yakınacağına geceleri erken yat. Kavga edeceğinize güzel güzel oynayın. Arkadaşlar kavga etmez. E, paylaşmayı bilmezsen yalnız kalırsın tabii ki. Bu kadar düzensiz çalışırsan işlerini tabii ki yetiştiremezsin gibi cümleler konuşan kişide e, direnç yaratabilir, isyan yaratabilir ve konuştuğunuz kişiyi savunmaya itebilir. Yani hiç kimse suçlanılmak istemez. Siz de suçlanmak istemezsiniz. Ben de suçlanılmak istemem. Eğer ben kendim suçlanılmak istemiyorsam başka birini de suçlayarak iletişim kuramam. Genellikle öğüt, ahlak dersi vermek, direkt önerilerde bulunmak size sorununu açan kişide baskı ve suçluluk duyguları uyandıracaktır. İletişimin kesilmesine sebep olacaktır. Buna dikkat edeceğiz. Yargılamayacağız, eleştirip at takmayacağız. Zaten hep sen kolaya kaçarsın, bebek gibi davranıyorsun ya da geri zekalı ne olacak gibi affedersiniz ifadeler. Şikayetten başka bir şey bilmezsin ki sen. Sulu göz, bir arkadaşınla oynamayı beceremedin, hiçbir fedakarlığa katlanmak istemiyorsun gibi Eleştiriler, yargılamalar ne yapıyor? Kişiyi, karşı taraftaki kişiyi daha çok olumsuz bir şekilde tepki vermesine sebep oluyor. Şimdi iletişimde bir de soru sormak, incelemek, araştırmak diğer bir engel. Yani sorularla neden? Sen ona ne yaptın? O sana ne dedi? Çocuk neden hastalandı? Ee, iyi giyindirmedin mi? Neden uyuyamadın? Ağır mı yedin? Kahvede mi içtin? Neden doğru düzgün uyumayı beceremiyorsun? Gibi böyle sorularla e, araştırmaya çalışmak iletişimin önündeki diğer bir engel. Bunu da mümkün olduğu kadar yapmayacağız. Çünkü e, soru, inceleme, nedenini arama gibi yaklaşımlar iletişimde e, ne yapıyor? Eleştiri ve e, tepki vermeyi beraberinde getiriyor. Bunu da söylemiş olalım. Şöyle bakalım, birkaç konuyu da bitirelim. E, teşhis, tahlil ve tanı koymak. Senin derdin nedir biliyor musun gibi ifadelerle başlarız. Aslında sen öyle demek istemiyorsun. Ben senin aslında neden öyle yaptığını biliyorum. Aslında senin derdin başka gibi ifadeler iletişimimizi baltalar ve iletişim kurduğumuz kişiyle aramıza e, duvarlar örer. E, bunu da bilmek lazım. E, bunlara dikkat edeceğiz. Teselli etme, akıl verme tekniğini bilmeden bunu yapmamak lazım. Yani kişiyi nasıl teselli edeceksiniz? Bunun da bir formülü var. Bunu bilmeden yapmayın. Onu dinlerken aslında ona hak vermeniz gerekiyor. Bu çok önemli bir şey. Birisi gelip size derdini anlatıyorsa, ağlıyorsa, hüzünlüyse onu devamındaki resimde göreceksiniz. Aldırma, boş ver, düzelir canım, bunu dert etme, üzülme, başka şeyden konuşalım. Olur böyle şeyler geçer, bir kahve iç düzelirsin. Boş ver canım, arkadaşlar arasında olur böyle şeyler. Aman sen de her şeyi ciddiye, ciddiye alıyorsun. Yak bir sigara gibi ifadeler yanlış ifadelerdir. Bunların hiçbirini kullanmayacağız üzüntülü birine te- teselli vermek için. Bunların hiçbiri kullanılmayacak. Ne diyeceğiz peki? Aa öyle mi? Aa hakikaten öyle mi? Öyle mi yaptılar? Bunu sana yapanlar gerçekten çok ayıp etmişler gibi ifadelerle üzüntülü kişinin üzüldüğü şeye aslında haklı bir şekilde üzüldüğünü ona hissettirmeniz gerekiyor. Bunu hissettirdikten sonra teselli edebilirsiniz. Onu aslında size derdini anlatan kişi sizin anında pratik çözüm bulmanızı beklemiyor ve bunu da istemiyor. Sadece dinlenilmek istiyor. Sadece onu dinlemenizi ve ona hak vermenizi istiyor. Yapın bunu. Ne olacak? Yani onu şöyle yap böyle yap diye akıl vereceğinize onu dinleyin. Ha öyle mi? Haklısın, öyle mi? Şöyle oldu, böyle oldu şeklinde devam edebilirsiniz. Evet. Yayında kesinti var mı Ferit Bey?
Devam ediyoruz. Ee, ve aslında e, iletişimin önündeki engeller çok, e, yani bunlar uzun uzun konuşulması gerekiyor. Ama programımızın da şöyle saate baktığımda yavaş yavaş sonuna yaklaşmış bulunuyoruz. Bir dört dakikamız daha var. Bu dört dakika içerisinde <coughs> e, anlatabildiğim kadarını size anlatmaya çalışacağım. Haftaya da başka bir konuya geçmiş olalım. Kızım sana dedim, gelinim sen anla stratejisi iletişimimizin önündeki en büyük engellerden birisidir. Birine bir şey söyleyecekseniz direkt kendisine söylemelisiniz ve konuyu kendisine anlatmalısınız. Başka birine anlatıyormuş gibi ona laf vurma, laf sokma dediğimiz şeyi yapmamalısınız. Bunu buna dikkat edelim. Şöyle devam edelim. Ee, şimdi etkili iletişimde karşımızdaki insanın fikrini de mutlaka almalıyız. Aynı fikirde olup olmadığımızı test etmeliyiz. Fakat başka fikirleri de açık olmalıyız. Yani test ettik, aynı fikirde değiliz. İletişimi kapatacak mıyız? Önümüze duvarlar mı öreceğiz? Hayır. O zaman onun fikrine de saygı duymayı öğrenmeliyiz. Belki o da haklıdır. Yani biz kendimizi haklı gibi görüyor olabiliriz. Ama belki o da haklıdır. Bizim tarafımızdan altı gibi görünen bir şey karşı taraftan dokuz görünüyor olabilir. Buna dikkat edeceğiz. Ee, bu çok önemli bir şey. Ee, anladığınızı ve anlaşıldığınızı hissettiğinizde bunu karşı tarafa bir şekilde iletmelisiniz. Asıl olan çok kelime konuşmak değil, e, az kelimelerle e, bunu ifade edebilmektir. E, bunu önemseyelim. Ses tonu çok önemli. Ses tonumuza dikkat edeceğiz. E, çocuğa konuşurken ses tonumuzu çocuğa göre ayarlayacağız. Büyüğe konuşurken büyük, kadına konuşurken kadına göre ayarlayacağız. Bunlara çok dikkat etmeliyiz. Ee, evet. Hızlı ve gereksiz bilgi aktarımı iletişimin önündeki yine en büyük engellerden birisidir. Hızlı ve gereksiz bilgi aktarımı yapmayacağız tane tane ve beden dilini etkili bir şekilde kullanacağız. Beden dilini etkili bir şekilde kullanamıyorsak iletişimimiz bir şekilde e, baltalanmış oluyor. Yanlış sözlük, sözcük seçmeyeceğiz. Sinirli, e, huzursuz ve tahammülsüz bir şekilde e, konuşmayacağız, davranmayacağız. Bunlara çok dikkat edelim. İletişimin önündeki engeller üç aşağı beş yukarı bunlardı. Bunlara dikkat edelim sevgili arkadaşlar. Haftaya e, yine başka konularla tekrar birlikte olacağız. Ama farklı görüşlere e, saygı gösterelim. Lütfen bunu unutmayalım. İnsanların konuşmasını bölmeyelim. Konuşurken onları dinleyelim. Konu, onlar konuşurken gereksiz konulara girmeyelim. Asıl konuyu anlaşılır şekilde anlatmaya çalışalım.
Birisiyle dalga geçer ve onlar e, bundan hoşlanmazsa durun ve bir daha asla bunu yapmayın. Aslında dalga da geçmeyin. E, biri size yardım ederken mutlaka ona teşekkür edin. Biri size çay getirdiğinde teşekkür edin. Biri size bir bardak su verdiğinde teşekkür edin. Birisi size yol verdiğinde elinizi kaldırarak ona teşekkür edin. Ve siz birilerine yol verin, trafikte özellikle. Herkes böyle bir an önce ben geçeyim telaşına düşerse bir şekilde iletişimimiz de e, kapanmış oluyor. Evet, e, bugün de bu kadar sevgili Sanat T V izleyenleri. E, haftaya aynı saatte e, başka bir konuyla yine iletişim, etkili iletişim diliyle başka bir konuyla tekrar birlikte olacağız. Bizden sonra Sadullah Öztürk, Öztürkülerle birlikte, Öztürkülerle sizlerle birlikte olacak. Sadullah Öztürk'ün programını lütfen kaçırmayın diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Her nerede izlediyseniz lütfen mutlu olun, sağlıklı olun, huzurla kalın. Haftaya tekrar görüşeceğiz. Bu arada yarın akşam e, aynı saatlerde Radyo Nida'da yüz yedi nokta üç Radyo Nida'da olacağım. Lütfen oradan da takip etmeyi unutmayın. yüz yedi nokta üç Radyo Nida'dayım yarın. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.